Takılırız. O yüzden başlıyorum. Hepinize şimdiden hepinize şimdiden iyi seyirler.
Şu anda yurt dışındayım.
Umarım güzel bir yayın olur. Başlıyoruz. Resident Evil'da adanın hikayesi varmış. Öyle dediler.
O yüzden böyle farklı bir setup'tayım. Fakat gene de oyun haberleri, oyunlarla ilgili gelişmeler durmak bilmiyor, akıyor. Bahsedeceğim ilk oyun Last of Us olacak. Çünkü Last of Us'tan beklenen haber geldi.
Oo, efsane seri.
Doğru mu? Doğru. Last of Us'ın ilk oyunu remake olacak. Last of Us Part bir ismiyle çıkacak piyasaya. İkinci oyuna Part iki demişlerdi ya, bunun remake'ine de Part bir diyecekler. Görsel olarak ikinci oyuna oldukça yakın bir görsellik sunacak. Hatta ikinci oyundaki teknik seviyeye de çıkacaklar. O
Ya bir şey diyeceğim. Last of Us güzel oyun da çok yavaş değil miydi ya? Hatırlamıyor musunuz? Oyun güzeldi ama deli gibi yavaştı ya.
animasyonlar, akıcı oynanış falan ilk oyunda yer alacakmış. Bunun dışında yepyeni bir yapay zeka yapmışlar. Bu yapay zeka ile beraber aksiyonun daha farklı olacağını söylüyorlar. Surat mimikleri için özel bir çalışma yapmışlar. Animasyonlar falan filan bilmem ne, her şey böyle özenle çalışılmış deniliyor. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Oyunun fiyatı oldukça yüksek bence. yetmiş dolarlık fiyatla satışa çıkıyor. Bu yani çok yüksek bir fiyat. E, Türkiye'ye yansıması yüksek bence.
Ne kadarmış?
yetmiş dolarlık fiyatla satışa çıkıyor. Bu yani çok yüksek bir fiyat. E, Türkiye'ye yansıması nasıl olacak? Ben bu videoyu çektiğimde görmedim.
Oo.
Bakalım onu da göreceğiz. Çünkü zaten bizde oyuna ne olacağı belli değil fiyatların.
Türkiye'ye özel fiyat yaparlar ya.
Demek ki şunun mesajını veriyorlar. Biz bu oyunu tam fiyattan çıkarıyoruz. Çünkü oyun hakikaten yeni bir oyunmuş gibi hissettirecek demişler. O zaman ben de ona göre bir
O zaman söz vereyim. Söz vereyim. Last of Us'ın bunun remake'i çıktığı zaman oynayalım. Okey misiniz? Oynayalım. En azından remake'ini oynayalım.
değerlendirme yapacağım. Yani hani olmasaydı da olurdu diyeceğimiz bir seviyede olacaksa çok anlamsız geliyor bana açıkçası böyle bir remake'in olması ya da bu fiyattan çıkması diyeyim.
P C'ye de gelir ya.
Ama güzel tarafı şu abi, işin P C'ye de geliyor.
Abone olanlar hoş geldiniz.
PlayStation beşe geleceği tarih belli. P C için de şu anda geliştirme aşamasında. Onun tarihi net değil ama yazmışlar P C için de geliştiriyoruz diye, oyun en sonunda P C'ye geleceğini de göstermiş oldu.
İşte bu ya.
Bence aslında günün en önemli haberi buydu. P C'ye artık Last of Us gelecek. Sony'nin oyunları pat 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 gelmeye devam ediyor P C tarafına.
O ne harbi yardırıyor ha.
Last of Us Part iki de büyük ihtimalle ilk oyunla beraber veya ondan bir tık sonra hemen
Tabii parabola amına koyayım. Kime dedim Veys? Bana mı dedin?
P C'ye gelecektir. Last of Us için gelecek bir aslında yeni oyun var. Önümüzdeki sene detaylarını göreceğiz kendisinin. Bayağı Last of Us Multiplayer diye bir şey çıkacak. Tam adının ne olacağı belli değil ama zamanında Last of Us Part iki için bir multiplayer mod
Bana dediysen boş yani. Çünkü benim işim bu. Ben gurur duyarım yani. Böyle kimsenin alamadığı bir oyunu sırf sizle beraber oynamak, almak. Yani işime yatırım gibi düşün oğlum yani. İşim bu. Keyfimi alıp oynamıyorum. Amına koyayım zaten yayın yapmasam oturup da bin iki yüz lira vermem öyle bir oyuna. Ki bir Türkiye fiyatı olur oyuna. iki yüz lira üç yüz lira olacağını düşünüyorum ben.
duyurmuşlardı. Bu multiplayer mod sonra böyle büyüdü büyüdü fikir olarak ve yepyeni bir oyun gibi lanse edildi. Onunla alakalı detayları öğrendik. Bu multiplayer modun bir hikaye kısmı da
Tabi burada alamayıp da benimle beraber izlemek isteyen bir sürü kişi vardır oğlum. Kim verir la bin iki yüz elli lira? Herkes verir mi lan böyle bir oyuna?
olacakmış. Yani Last of Us'la alakalı yeni bir hikaye oynayacağız
Bak kendi kendimi düşünüyorum. Ee, düzenli bir yayıncıyı takip ediyor olsam. Mesela atıyorum Tuğkan abi.
Oyun bin iki yüz lira. Tuğkan abi dedi ki lan ben bin iki yüz elli lira arkadaşlar ben oynayacağım dese. Aa iyi deyim, almayayım amına koyayım. Tuğkan abiyle beraber hem eğlene eğlene izleye izleye takılırız derim yani.
aslında. Farklı oyuncular yer alacak, farklı karakterler olacak. Büyük ihtimal çok büyük bir hikaye olmayacak ama e, bu konsept benim hoşuma gitti. Hikaye modunda olacağı bir multiplayer şeyi falan. Aklıma ne geldi biliyor musun? Sen Last of Us'ın ilk şeyini multiplayer oynamıştın ya çok.
Multiplayer mı?
Ben hatırlıyorum. Sen oynuyordun. Bir tek zaten çevremde Furkan oynuyordu <laughs> Last of Us'ın multiplayer modunu. Benim aklıma gelen şey şu oldu. Acaba Red Dead kafası, G T A kafası M M O'ya yakın bir online oyun mu yapacaklar? Bence öyle
Oo, multiplayer'da bak denenir ha.
bir şey yapacaklar.
Ben öyle düşünüyorum. Zaten aslında ilk oyun için böyle bir umut vardı oyuncularda ama olmamıştı. Genel çok sevilse de çok açık uçlu bir oyun değildi. İkinci oyun öyle olacağını düşünüyorum ben de.
Ben böyle karakter geliştirdiğimiz, yaptığımız, kostümüze ettiğimiz, görev aldığımız, gittiğimiz, hani böyle sadece
bin iki yüz lira olmaz arkadaşlar. Türkiye özel, Türkiye özel fiyatlandırma yapılır.
matchmaking yapıp online kapıştığımız değil, cidden yaşayan bir dünya yapacaklar ve böyle yaparlarsa Last of Us açısından yepyeni bir çağa yelken açılır ve Naughty Dog hikayeli bir oyun yapmak dışında uzun bir zaman sonra hardcore multiplayer oyun ilk defa yapmış olacak.
Bayağı farklı bir çağ olur.
Daha önce hiç yapmadılar.
Hiç yapmadı. Hiç yapmadı için
Hiç yapmadılar daha önce böyle bir şey. Bu değişik bir heyecan. Tabii bunlar mevcut projeler. Bir de yeni bir oyun geliyor Naughty Dog'dan, onu da söyleyelim. Şu anda detay vermediler ama yapıyorlar
Ha bir de Steam'de zaten doların bir sabitlenmiş fiyatı da var.
bir şeyler. İşte o yaptıkları şey asıl aslında heyecan verici şeylerden bir tanesi olacak. Yani Naughty Dog cephesinde işler bayağı bir hareketli belli. Ama aynı anda böyle üç dört oyunla uğraşmak da şirketin yapısını ne kadar etkileyecek onu da merak ediyorum. Modern Warfare iki. Bundan da detaylar gördük. Şey, videosu paylaşıldı. Böyle güzel uzun bir oynanış sekansı gördük.
Ay.
Gemide geçiyordu. İlk Modern Warfare oyununun o gemi çıkartma sahnesini hatırlattı. Aslında gördüğümüz şey çok böyle hani özel anlatmaya, yorumlamaya ihtiyaç duyulacak bir şey değil. Görüyorsunuz abi. Sinematik aksiyon sahnelerinin olduğu bir Call of Duty oyunu belli. Oyunun grafikleri de gayet hoş duruyor. Zaten son iki üç oyundur bence Call of Duty serisinin grafikleri gayet iyi. Eskiden bir şikayet ediyorduk ya, lan hala da bu aynı grafikler artık sıktık falan diye, ama şu an grafiksel bir değişime ihtiyaç duyuyor mu ya?
Yok zaten bu serinin ilk oyunu, önceki oyunu. Modern Warfare'le bayağı bir atlama yapmışlar.
Atladılar. Şu anki grafikleri iyi. Bir tek artık şeye bakıyorsun oynarken.
Bu da net oynanır.
Yani sinematik sahnenin
Baba Eylül Ekim'de var ya oyun patlaması yaşanacak.
kalitesine bakıyorsun. Bence o heyecan verici oluyor. Mesela burada da işte geminin sağa sola yatması, o konteynerların şöyle sağa bir sola doğru kayması, senin orada bir aksiyona girmen falan heyecan verici, güzel duran şeyler.
Güzel duruyor.
Bu oyunda işte ne kadar olacak bu sinematik sahnelerin sayısı, ne kadar fazla farklı varyasyon göreceğiz. Bunlar işte oyunun aslında hikaye modunu heyecanlı belirleyecek şeyler. Zaten hikaye için alacak insan da Türkiye'de olmaz. Çünkü oyunun fiyatı çok pahalı ya. sekiz yüz liralık bir şey var. Bu fiyata Call of Duty'nin üç dört saatlik, beş saatlik hikayesini kimse oynamaz diye düşünüyorum ama fiyattan bağımsız değerlendirirsek bilmem, ben Modern Warfare serisini, serisini seviyorum ya. Bir tek bana Modern Warfare heyecan veriyor mesela Call of Duty. Diğer seriler hiç o kadar heyecan vermiyor.
Black Ops devam ediyor muydu?
Ediyor işte Black Ops. Çıktı ya en son Black Ops çıktı zaten.
Black Ops.
Black Ops da heyecan veriyormuş lan bana, bak şimdi hatırladım. Black Ops da güzeldi.
<laughs>
<laughs> Geçen Black Ops oynadık işte, en son Black Ops çıktı ya.
Son çıkan Cold War doğru.
Call of Duty Cold War. Evet, Black Ops'un devamıydı aslında o da.
Ben bunu bunu da oynamadık ha.
Emin değilim, Cold War mu son çıkan?
Bu arada bir düzeltme araya girelim. Ne çıkmıştı geçen sene?
Vanguard.
Evet, o kadar unutmuşuz ki, <laughs> o kadar hafızamızdan silinmiş ki Vanguard hakikaten.
Vanguard.
Gelelim geçen videoda da bahsettiğim oyuna.
Bunu net alacağım ya. Oğlum İstanbul'da olmasam bu oyun ilk başta doksan T L'ye çıkmış. doksan T L'ye çıkmış ve kaçırdım. Ulan İstanbul'da olmasam net alırdım ya.
Dead Space dörde <laughs> ekranda gördüğünüz şey Dead Space dört olsa kimse yadırgamaz. Yani karakterin böyle ensesinde duran cam barı, giydiği böyle zırh, ortamın kendisi, genel kamera açısı, design, aksiyon, uzuvların kopması falan tam bir Dead Space oyunu aslında bu. Zaten oyunun adı Dead Space değil bu arada. Oyunun adı Callisto Protocol ama Dead Space'i yapanların yaptığı bir oyun. Zamanında Electronic Arts çatısı altında bu arkadaş Dead Space yapıyor. Dead Space bir çok seviliyor, iki çok seviliyor. üçle beraber bir saçmalama başlıyor. Çünkü co-op muap falan ekliyorlar. Sonra E A diyor ki artık biz Dead Space falan istemiyoruz. Sizi dağıtıyoruz, gidin dağılın diyor. Bunlar da öyle mi lan deyip gidip yeni bir şirket kuruyorlar ve bildiğin E A'ye nazire yaparcasına Dead Space dördü başka bir markayla, Callisto Protocol adıyla aslında
Amına koyayım, sigara bozuk çıktı ya. Sanırım yanlışlıkla yanmış sigarayı koydum ya.
piyasaya sürüyorlar. Ben istiyorum ki bu oyun inanılmaz başarılı olsun. E A de desin ki Allah'ım biz ne yaptık, biz ne salak bir firmayız desin. Ben bunu istiyorum gerçekten. Bence nefis duruyor. Acayip bir, ben beğendim yani.
Ben çok beğendim.
Ben bu oyunu net oynayacağım. Çok güzel duruyor.
Yakın dövüş eklemişler.
Last of Us ikideki gibi böyle bir hafif kaçmalar eklemişler.
Aa bak o çok güzel.
Hani minik minik böyle kaçabiliyorsun. Yani o biraz daha en azından yakında bir gerginlik verecektir.
Pat pat kaça kaça oynayacaksın.
Daha böyle heyecanlı çatışmalar çıkmasını sağlayacaktır. Onun dışında uzuv koparma, özel güç, özel güç dediğim o stasisler falan var ya böyle işte hani yavaşlatıyorsun, fırlatıyorsun, çekiyorsun falan.
Oo bak yerde nasıl vuruyor bak.
Onlar duruyor. E, belki Dead Space'e bu kadar benzemese bile E A dava açar mı diye düşünmüyor değilim, biliyor musun?
Yok ya, açamaz ya.
Öyle bir şey mümkün mü? Sonuçta E A'nin oyunu ya. Mesela başkası bu oyunu yapsa kesin dava açılırdı değil mi? Yani bir tartışma söz konusu olurdu.
Olur ya.
Başkası bu öyle bir şey yapıyor olsa kesin bir kavga çıkardı. Bence o yüzden ben merak ediyorum buradan bir tartışma çıkacak mı?
Adamlar onu hall...
Çünkü Electronic Arts'ta Dead Space Remake'i Ocak'ta çıkartmayı planlıyor.
Adamlar halletmiştir onu.
Ve ben söyleyeyim, Dead Space Remake bunun yanında çok şey kalacak. Eski, küt, böyle hani zayıf, vasat kalacak gibi geliyor bana.
Sinek kalacak.
E, orada tartışma dönecektir.
Baksana oğlum, heyecanlı duruyor ya.
Bir dava, kavga mavga duyarsanız yakında şaşırmayın <laughs> bence olabilir. Bir de bu Callisto Protocol ile alakalı şöyle bir şey var. doksan iki liraya çıktı bu oyun
Kaçırdım işte bunu ya.
Steam'de hata sonucunda. Ben hani Twitter'dan yazmıştım zaten, Instagram'dan da göstermiştim. Bak doksan iki liraya çıktı, meraklısı varsa kaçırmasın diye. Ben şahsen direkt aldım o sabah. E, ve şöyle bir şey fark ettim aldıktan sonra. Hayatımda ilk defa videosunu seyretmeden aldığım oyun oldu Callisto Protocol. İlk defa nasıl bir şey olacağını tam bilmeden bir oyuna para verdim. Çünkü çok ucuzdu. Zaten sonradan beş yüz liraya çıkarttı oyunun fiyatını. O dönemde alan varsa büyük şans gerçekten yani. Ben çok iyi olacağını düşünüyorum. Umarım bir hata, böyle bir hani erken çıkaralım, yetiştirelim acelesine kurban giden bir oyun olmaz. Tek büyük korkum o çünkü oyunla alakalı. Teknik olarak sıçabilir oyun. Çünkü heriflerin hani bu nasıl bir şey yapacağını bilmiyoruz. Bu sektör öyle bir sektör ki acele edip işte baskı kurup bir şey yapıp böyle işleri çok böyle saçmalattırabiliyorlar.
Çağırsa da üzücü olur harbi.
Öyle bir korkum var. Bir
Bu arada en tehlikeli şey de o ya. Harbiden böyle acele ettirilen bir şeydi. O minik iki üç tane hatta tüm oyunu bitiriyor, biliyor musun?
Sonraki oyun uzun zamandır görmediğim bir oyun. Witchfire. Temasını sevdiğim, böyle Doom gibi bir aksiyon sunan, Painkiller gibi bir aksiyon sunan bir oyundu. Bunun adını duyalı çok zaman olmuştu ama o kadar uzun süredir oyun görmüyorduk ki dedik herhalde iptal oldu gitti, böyle kenarda köşede artık kimsenin umurunda olmayan bir proje falan gibi zannediyordum. Tekrardan çıktı piyasaya, biz geliyoruz dediler. Doom gibi böyle arcade aksiyon oyunlarının çok bir bağımlısı olmasam da bu oyunun teması acayip hoşuma gidiyor. O yüzden çıktığı gibi bakacağım ben bu oyuna. Ondan tekrar görmek hoşuma gitti. Özel güç kullanımı, silah kullanımı falan da çok gayet iyi hissettirdi yani.
Allah.
En azından videosunda. Ne olduğunu tam anlayamadığımız bir oyunda var. Fort Solis. Ee, ben anlamadım ne olduğunu bu oyun. O zaman görüşürüz. <laughs> Ya esprisi şu abi, bu oyunu konuşuyor olmamızın sebebi şu: oyundan bir video yok ama oyunun oyuncu kadrosu iyi. Daha önce Arthur Morgan olarak gördüğümüz Roger Clark var başrolde. Onun karşısında da Troy Baker var. Oyun dünyasının en ünlü oyuncularından bir tanesi. Bu ikilinin başrollerini paylaştığı bir oyun var ve bu ikili kapışıyorlar. Ve şey falan dediler böyle röportajlarında. İşte acayip aksiyon sahneleri yaptık. Koreografilerimiz çok güzeldi. İşte bilmem ne var falan. Ama oyunun oynanışı ne dediklerinde keşif var diyorlar. Ondan sonra aksiyon var diyorlar. Hikaye odaklı diyorlar.
Aksiyon var diyorlar mıydı?
Ya aksiyon var dedikleri şu ara sahnelerde aksiyon sahneleri çektik dediklerine göre bir aksiyon var oyunda.
Yani bana daha çok aksiyondan ziyade kaçma temalı bir aksiyon var gibi geliyor.
Daha iyi, daha iyi. En güzeli.
Aksiyon, yani birini öldürmekten ziyade.
Ne şey gibi mi? Outlast gibi mi?
Soma, Outlast, Amnesia gibi.
Hmm, ya
İşte.
Onun third person'dan baktın abi.
bilmiyorum, o da olabilir. Bu da uzayda geçiyor bu arada. Zaten dün bayağı uzayda geçen korku oyunu duyuruldu. Yani her iki oyundan biri hem uzayda geçiyor hem de korkuydu.
Game Pass'e geliyor muymuş? Ee, mis gibi.
Böyle bir çılgınlık var şu an bilim kurgu temasıyla alakalı. Fakat ne olduğunu bilmediğimiz ama heyecan duyabileceğimiz bir oyun. Fort Solis aklınızda olsun. Blizzard seviyorsanız Stormgate gelecek. Onu da söylemiş olayım. Blizzard çalışanlarının kurduğu bir firma bu. Eski Blizzard çalışanlarının ve onlar Stormgate isimli bir strateji oyunu yapıyorlar. Çok bir şey yok ortada benim gördüğüm ama meraklısının takip alabileceği bir iş. Enteresan bir oyun American Arcadia, bildiğin Truman Show havası veren bir oyun. Bir T V show'u var. Bir alana hapsedilmiş bir karakter. E, bir sürü T V show'un olduğu bir alanda kaçmaya çalışıyor. E, dışarıdan da biri bizi yöneltip diyor ki seni buradan çıkaracağım merak etme diye bir havası var.
Allah Allah.
Bana direkt Truman Show havası verdi. Yani işte Jim Carrey'nin oradaki kaçma dürtülerine benzer bir atmosferi var gibi. E, böyle T V show'ların içerisinden kaçma teması ilginç bir tema bence.
Tatlı duruyor ha.
Bir bakılabilir.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Marvel severler Midnight Suns. Bu oyunda zamanında duyurulan oyunlardan bir tanesiydi. X COM'un yapımcılarının yaptığı sıra tabanlı bir oyun olacak kendisi, fakat bir türlü oynanış göstermiyorlar. Devamlı sadece şey gösteriyor. Gösterirler mi oynanış? Evet, göt oldum göstermiş. <laughs> Ben niye görmedim lan oynanışını?
<laughs>
Kaçırmışım demek ki arada. E, burada yeni videoyla çıkardılar oyunu. Bu videoda Venom'un ve Hulk'un kötü karakter olduğunu gösterdiler. Onlar rakipte ele geçirilmiş tipler.
Halka bak lan.
E, bizim tarafta da daha önce Wolverine'i görmüştük. Blade'i görmüştük yönetebileceğimiz karakterler arasından. İşte onun dışında Ghost Rider falan vardı. Şimdi Spider-Man'i de gördük. E, Doctor Strange falan da olacak bu arada. Yani geniş bir Marvel kahraman grubunu sıra tabanlı bir şekilde aksiyon
He.
Ya ben eskiden böyle oyunları seviyordum. Bazı sıra tabanlı oyunlar güzel oluyordu. Aslında denenebilir yani.
sokacağımız bir oyun geliyor. Bence konsept ve fikir eğlenceli bir fikir. E, uygulamasının da ben kötü olacağını düşünmüyorum. Çünkü bu türdeki en tecrübeli firmalardan bir tanesi yapıyor. Farklı bir oyuncu grubuna da bu türü sevdirmek için güzel bir oyun olacak bence. Bir de fragmanda şey
Yani bir denerim ama çok da öyle şey durmuyor.
esprisi vardı, hoşuma gitti, o yüzden biraz aldım. Bir noktada Spider-Man çan çalıyordu. E, Venom üzerine geleceği için. Geçen sefer işe yaramıştı, umarım bu sefer de işe yarar falan diyordu böyle. Yani Spider-Man üçteki o sahneye göndermeydi. E, ne bileyim değişik geldi, güldüm böyle.
O sahne filmde de var mıydı? Ben sen söyledikten sonra aklıma geldi.
Var.
Çizgi filmde vardı galiba da.
Filmde de var. Ben zaten çizgi filmde hatırlamıyorum, filmde hatırlıyorum.
Çizgi filmde vardı galiba ya.
Warhammer Vermintide'ı sevdiyseniz Warhammer Darktide isimli oyun da geliyor. O da gelecekte geçen versiyon. dört kişi böyle üzerinize akın akın gelen düşmanları işte bu sefer teknolojik aletlerle biçiyorsunuz. Ben Vermintide'ı başarılı bir oyun olarak görüyorum bu arada. Türü hani çok bağımlısı bir insan değilim ama dört kişi co-op üzerinize gelenleri kesme oyunlar arasında en iyi işlerden biri. Bu da iyi olacaktır. Midnight Fight Express.
Bak. Akar. Bak bu akar. Bu, bu harbi akar. Warhammer'ın eski oyunu var mı şu an böyle yine co-op? Aa bak kırk bin Bolt Gun. Hayır dur, yanlış yanlış. Warhammer kırk bin Chaos Gate, bu pahalı, niye pahalı? beş Mayıs.
Likely am the one.
Ha bu tepeden ya. Neyse araştırırım ben, bulurum onu.
Express, bu da böyle John Wick'imsi aksiyon sunan oyunlardan bir tanesi. Game Pass'e gelecekmiş, bu sevindirici haber. Demosunun da Steam'de olduğunu söylediler. Deneyemedim, denemek istiyorum, merak ettiğim oyunlardan biri. Böyle aksiyon seviyorsanız bir bakın. Son olarak müthiş bir troll oyundan haber vereceğim. Şimdi dün bir konferans oldu.
Vermintide iki mi bakayım? Ben ne ara almışım lan bu oyunu amına koyayım? Allah Allah, almışım lan ben bu oyunu. İyi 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 kardeşim, piyasayı takip ediyorsun. <laughs>
Bu konferans esnasında da tabii yeni oyun fragmanları duyuruluyor. Şöyle bir anons geçildi. Uzun zamandır haberini beklediğimiz, işte milletin unuttuğu ettiği falan filan ve en sonunda geldiğine sevindiği falan gibi böyle o havada bir anons geçildi.
Bir de ısırılmamaya dikkat edin dediler.
Isırılmak yok. Bayağıdır beklenen oyun. Arkadaki hava tam böyle şey. Benim aklıma direkt Dead Island geldi. Hatta dedim ya sana da Dead Island iki geliyor dedim. Aha dedim falan. Sonra fragman başladı. Dead Island ikinin o meşhur fragmanıyla aynı girişi vardı böyle. İşte karakter yürüyor falan. Şu an gördüğünüz Dead Island ikinin orijinal fragmanı.
Bize dün gösterdikleri de aynı orijinaldi. Fakat adamın tipine gelince tip değişti bir anda. Ya bu orijinal tip, bu dün gösterdikleri tip. Dedim ki ulan Dead Island iki acaba yapımcısı el değiştirdi. Bir de Epic Games logosu vardı oyunda. Epic Games normalde alakası yok Dead Island'la. Dedim acaba markayı satın aldılar. Kendi grafik motoruyla bir daha yapıyorlar da öyle bir hava mı veriyorlar diye düşünüyordum ki fragmanın devamında ne olduğunu anladım. Buyurun izleyin efendim.
E A dava açar mı diyordum da bence bu adamlar bu adamlar dava
Ya oğlum ne alaka? <laughs>
E A dava açar mı diyordum da bence bu adamlar bu adamlar dava açılabilir bayağı.
Dead Island bence yapımcısı bile unutmuş olabilir böyle <laughs> fragman yaptıklarını şu anda yani. E, Goat Simulator üç bu arada, iki de değil. Bayağı trollün zirvesinde müthiş tongaya düşüren bir fragman yapmışlar yani. Tebrik <laughs> ediyorum yapanları, gerçekten eğlenceli, günün en eğlenceli fragmanıydı. Böyle o zaman oyunlar. E, dışarıdayım, yurt dışındayım ama İstanbul'a döneceğim yakın zamanda. Bayağı bir oyun duyurusu gelecek. Bayağı bir oyun haberi gelecek. Benim de oynadığım oyunlar var. Yeni videolarda görüşmeye devam edeceğiz. Bay bay.
Eyvallah, görüşürüz kral. Allah'a emanet. Vallahi arkadaşlar güzel yani bence bayağı. Aleykümselam, hoş geldiniz dostlar. Bu oyunu dokuz T L'ye almıştım, şimdi fiyatına bak. Euro Truck Simulator yüz elli lira mı olmuş Euro Truck Simulator? Oha amına koyayım. Oğlum atıp durmayın, onu izledik ya. Call of Duty'yi niye herkes ısrarla atıyor? İzledik.
Hit on Hassan.
Şarkıyı, şarkıyı oradan buldum zaten. Oğlum bu oyun yüz elli lira olmuş. D L C M L C bir şeyler alsan amına koyayım. Rust ne kadar? Amına koyayım on beş liraya mı otuz liraya mı ne aldım lan ben bu oyunu? Vay amanım, D L C'lerle Rust alayım desen yedi yüz lira. Oğlum ben on beş liraya mı öyle bir şey aldım ya. Ark iki geliyormuş. Ben Ark'ın birini oynamadım ki. ikiyi ne yapayım? Ark Ark ücretsiz falan diyorlardı. Doğru mu? Şuydu değil mi? Al amına hesabı ekle. Ark iki diyor, bu mu?
My dad tells stories of a terrible war that happened across the sky. Heroes fought and died to give us a chance to start over.
Tipe bak la.
All that I know from their Earth are the creatures they sent along with us.
Eşek sıpası. Gel sana bir tavuk vereyim.
And here on Arat,
Ark'ta biz kendimiz dinozor oluyoruz değil mi? Saldırıyorsun yani.
every day is a fight to survive.
But if anyone can tame this new world, we
Nasıl eğitiyoruz ya? Kendimiz dinozor değil miyiz bu oyunda? Ha biz insanız. Ama hayvanımız şey. Oğlum oynadın ya. Oynamadım amına koyayım. Oynasam niye yalan söylüyorsun? Lan! Abi! Aile her şeydir. Ha dinozor bildiğin köpek gibi dinozor eğitiyoruz. Ondan sonra amına koyayım ver yansına. Arkın birini bir oynamak lazım. Tukan abiyle oynadın ya amına koyayım. Ya bir de küfür falan ediyor amına koyayım ya. Oynamadım. Oynamadım alo. Oynamadım. Oynamadım ya. Amına koyayım yalan borcum mu var? Oyunum bile yok la oyunum. Bak. Oynamadım.
Sabit durma çok.
Ne bu la?
Bu oyunu. Bu nasıl saldırıyor millete ya?
Amına koy bu mu?
Tukan benim niye vuruyorsun?
Apa ya
<laughs> Pardon diyor bir de.
Sabit durma çok.
Ama harbi aynısını yapmamış mıyım? Harbi aynısını yapmamış mıyım?
Kaç!
Bu oyunu. Bu nasıl saldırıyor millete ya?
Amına koy bu mu?
Tukan benim niye vuruyorsun?
Apa ya.
<laughs> Pardon diyor bir de. Pardon diyor.
Ulan ya. Ulan harbi aynısını yapmışım bu arada yani. Ben olsam ben de kanardım. Harbi kanardım. Abi oyun oynayacağız mı? Evet dostum. Ünlem menü yazarsan oyunlarımıza ulaşabilirsin. Kukilata o ne kardeşim?